Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Şükür elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Memleket nere?
Memleket Çorum.
Çorum. Çok güzel.
<laughs>
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok iyiyim Allah'a şükür.
Allah daha iyisin, sağlık, sıhhat versin.
Amin.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor efendim?
İyi gidiyor.
Daha iyi olsun. Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Avcılar.
Avcılara selam. Bu pazar seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
AK Parti'ye.
Neden efendim? Hiçbiri.
Vatan haini ikisi de.
Neden? Ne yaptılar size? Vatan haini demek o kadar kolay bir şey mi?
Kolay bir şey yaptıklarından. Mersin'de polisimizi şehit ettiler.
Tamam, onlar mı yaptı?
Köken, kökenlerine bak, C H P'li. C H P onları ya da koruyor. C H P bugün iktidara gelse gene bombalar patlayacak, gene ortalık karışacak.
Nereden biliyorsunuz? İstihbaratınız mı var?
Vatandaş olarak fazla bir istihbarata gerek yok. Görünen köy kılavuz istemez.
Öyle mi düşünüyorsunuz?
Evet.
O zaman C H P'nin aday olmasın mı? Yani kazanma demiyorum. Bir aday olsa hangisi olurdu?
Kazanamazlar zaten. Defolup gitsinler. Hepsi de vatan haini. Ülkeyi terk etsinler.
Onlar, onlar da bu ülkenin vatandaşı değil mi efendim?
Ülkeyi terk etsinler. Vatan hainlerine yer yok. Benim şehit kanlarıyla sulanan ülkemde vatan hainlerine yer yok.
Tamam, o onlar da onlar da bu onlar da bu ülkenin vatandaşı değil mi? Neden ayrımcılık yapıyorsunuz? Nereye gitsinler?
Ayrımcılık yapmıyorum. Sadece diyorum ki vatan hainliği yapanlar ülkemi terk etsinler diyorum.
Ben de size vatan haini desem doğru olur mu? Mahkeme karar vermiş mi? Hep birimize vatan haini desek bunun sonu nereye gider? Ben de size vatan haini diyorum. Ne olacak?
Siz, siz bana vatan haini diyemezsiniz, bu bir.
Siz niye onlara diyorsunuz? Bu bir.
Ben onlara diyorum, onların çünkü hareketlerinden, yaptıkları işlerden ne yapacakları belli. Görünen köy kılavuz istemez.
Efendim ben sadece öğrenmek için soruyorum. Yani insanlar birbirini damgalasa, siz bana deseniz vatan haini, ben size, bunun sonu olur mu? İç savaş olmaz mı? Kavga olmaz mı? Yani mahkeme karar vermeden biz damga vurabilir miyiz? Ben şu an size damga vurabilir miyim?
Ben damga vurdum. O kadar.
Hakkınız var mı?
Hakkım var ve gerekirse o kadar.
Tamam. Gerekirse sıkarım diyorsunuz. Yakışıyor mu size efendim? Ya niye bu ülkenin polisi var, askeri var?
Yakış, yakışıyor.
Siz niye sıkıyorsunuz?
Yakışıyor. Gerekirse ben de polisim, ben de askerim.
Öyle mi düşünüyorsunuz?
Öyle düşünüyorum. Gerekirse jet uçağını kullanır, Amerikan donanmasına çakarım, o kadar.
Yapabilir misiniz?
Yaparım.
O kadar güveniyorsunuz.
O kadar güveniyorum.
Tamam bak.
Ülkücüyüm, milliyetçiyim ve Müslümanım. Bu bana yeter. Yüreğimdeki iman her şeyi yapmama yeter.
Uçağınıza binersiniz, Amerika filosuna dalarsınız.
Evet, dalarım.
Gerekirse.
Gerekirse, evet.
Ülkemiz için.
Ülkem için yaparım.
Eyvallah efendim. Son olarak söylemek bir şey var mı izleyicilerimize?
Var, var.
Seslenin, söyleyin.
Vatan hainleri ülkeyi terk etsinler. Terk etsinler, terk etsinler.
Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri.
Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı birçok ilçenin kesişme noktası olan E beşin üzerindeki köprüde yapıyoruz. Burası Cevizlibağ. Demografik olarak her ne kadar Zeytinburnu ilçesine bağlı olsa da birçok ilçenin kesişme noktası olduğu için İstanbul ortalamasını verir. Seçmenlerimize bu pazar günü seçim olsa hangi partiye oy vereceğini soruyoruz. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu beğenir ve yorum yaparsanız seviniriz. İyi seyirler. Merhaba. Merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz?
Rabbimize şükürler olsun, iyiyiz.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Allah yardımcımız olsun.
Amin. Bu pazar seçim olsa oyu kime vereceğiz? Gene seçim.
Yani
Kararsız da diyebilirsiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor efendim?
Herkese göre değişir.
Size, biz size soruyoruz. Size.
İdare eder.
Şükür. Bu pazar seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Hiçbirine.
Hepsine gider.
Red.
Tamam.
Vallahi iyi olmaya <laughs> iyi olmaya çalışıyoruz, görüyorsun ekonominin.
Ekonomi zor mu efendim?
Zor mu? Çok kötü ya. Zor da ne kelime.
Sizden önce dün birisi dedi ki uçuyoruz. Yol, köprü, baraj, İHA, SİHA, Türkiye uçuyor dedi efendim. Ne dersiniz onlara?
Yani her şey göstermelik, bir şeyler gösteriyorlar ama öbür taraftan bir şey yok yani.
Sıkıntı var. Peki efendim, bu pazar günü sandığın başına gitsek oyumuzu kime vereceğiz?
Ha, ha, e, şey mi ne olacak Cumhurbaşkanı?
Cumhur Milletvekili, parlamento ve Cumhurbaşkanı.
Ya şöyle söyleyeyim, milletvekili olarak oyumu e, muhtemelen onda kararsızım ama H D P'ye vermeyi düşünüyorum.
H D P yazalım şimdi.
Ama e, Cumhurbaşkanı adayı olarak Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermeyi düşünüyorum.
Ne?
Sebebi, ben bu zamana kadar eziyet çektim. Ben bu zamana kadar kötü, e, yani ben sadece ben değil birçok insan eziyet çekti. Ben e, Recep Tayyip Erdoğan'ın insanları daha kötü hale getireceğine inanıyorum. O yüzden biz çektik. Onun tabanı da ona oy vermiş bütün insanların da çekmesini istiyorum.
Öyle mi?
Yani evet, ondan dolayı ki, bunun sonucu kesinlikle öyle düşünüyorum.
Ondan dolayı mı?
Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermeyi düşünüyorum yani.
Onlar da çeksin diye.
Evet.
İlgi.
Kusura bak.
Şükür. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Hayat, hayat işte.
Konuşuyorum, dur. Geçinebiliyor musunuz?
Allah'a şükür.
Peki bu pazar seçim olsa oyu kime vereceğiz?
Vallahi tam karar veremedim ama.
Kararsız. Röportaj yapıyoruz. Gel. Nasılsın, iyi misin?
Elhamdülillah iyiyim. Siz nasılsınız?
Kaçma. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Ben kendim olarak yani benim gelirim iyi. Ben çalışıyorum, kazanıyorum elhamdülillah.
Çalışarak mı?
Çalışarak evet.
Geçinebiliyor musun?
Elhamdülillah.
Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Ben Sultanbeyli'de oturuyorum.
Sultanbeyli'de. Bu pazar seçim olsa kime oy verirsiniz?
Ben kendim oy vermiyorum. Niye diyeceksin?
Niye evet?
Çünkü e, ben buna inanıyorum ki ahiret hayatı vardır. E, ahiret hayatında da Rabbül Alemin şöyle bizden bir soru sorar. Yani kimin peşine gittiysek Rabbül Alemin bizi ondan yargılar yani. Ben mesela herhangi bir partiye oy verirsem onun iyisine, kötüsüne, yanlışına, iyisine ortak olurum. Onu ben ben şöyle, ben şahsen Allah'ın kanunu Kur'an-ı Kerim'dir. Bunun uygulamasını istiyorum. Yani bu uygulansa mesela Kur'an-ı Kerim hayatıyla yaşarsam evet şeriatlarla yönetilen diyorum yani.
Şeriatla yönetilelim diyorsun. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Şükür elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Memleket nere?
Memleket Çorum.
Çorum. Çok güzel.
<laughs>
Gerçek memleket nere? Orijinal.
Çat.
Çat. Selam olsun Çat'a. Öğrenci misiniz?
Eyvallah. Öğrenciyim.
Nasıl gidiyor yaşam İstanbul'da?
Çok iyi gidiyor.
Çok iyi. Allah da hangi bölümde okuyoruz?
Uluslararası ilişkiler.
Süper. Efendim ülkeyi nasıl görüyorsunuz? Ekonomiyi, yaşamı, geçimi?
Vallahi çok değişiklik var.
Sıkıntı. Peki eğer Türk vatandaşı olsaydınız oyunuzu hangi partiye vermek isterdiniz efendim?
Bu belli olmuyor. Çünkü kararsız şimdilik.
Kararsız.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok iyiyim Allah'a şükür.
Allah daha iyisin, sağlık, sıhhat versin.
E, amin.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor efendim?
İyi gidiyor.
Daha iyi olsun. Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Avcılar.
Avcılara selam. Bu pazar seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
AK Parti'ye.
Neden efendim?
Memnunum.
Memnunsunuz. Peki C H P'nin Cumhurbaşkanı Mansur Yavaş mı Ekrem İmamoğlu kim olmalı?
Hiçbiri.
Hiçbiri.
Vatan haini ikisi de.
Neden? Ne yaptılar size? Vatan haini demek o kadar kolay bir şey mi?
Kolay bir şey yaptıklarından. Mersin'de polisimizi şehit ettiler.
Tamam, onlar mı yaptı?
Köken, kökenlerine bak, C H P'li. C H P onları ya da koruyor. C H P bugün iktidara gelse gene bombalar patlayacak, gene ortalık karışacak.
Nereden biliyorsunuz? İstihbaratınız mı var?
Vatandaş olarak fazla bir istihbarata gerek yok. Görünen köy kılavuz istemez.
Öyle mi düşünüyorsunuz?
Evet.
O zaman C H P'nin aday olmasın mı? Yani kazanma demiyorum. Bir aday olsa hangisi olurdu?
Kazanamazlar zaten. Defolup gitsinler. Hepsi de vatan haini. Ülkeyi terk etsinler.
Onlar, onlar da bu ülkenin vatandaşı değil mi efendim?
Ülkeyi terk etsinler. Vatan hainlerine yer yok. Benim şehit kanlarıyla sulanan ülkemde vatan hainlerine yer yok.
Tamam, o onlar da onlar da bu onlar da bu ülkenin vatandaşı değil mi? Neden ayrımcılık yapıyorsunuz? Nereye gitsinler?
Ayrımcılık yapmıyorum. Sadece diyorum ki vatan hainliği yapanlar ülkemi terk etsinler diyorum.
Ben de size vatan haini desem doğru olur mu? Mahkeme karar vermiş mi? Hep birimize vatan haini desek bunun sonu nereye gider? Ben de size vatan haini diyorum. Ne olacak?
Siz, siz bana vatan haini diyemezsiniz, bu bir.
Siz niye onlara diyorsunuz? Bu bir.
Ben onlara diyorum, onların çünkü hareketlerinden, yaptıkları işlerden, ne yapacakları Belli. Görünen köy kılavuz istemez.
Efendim ben sadece öğrenmek için soruyorum. Yani insanlar birbirini damgalasa, siz bana deseniz vatan ben size bunun sonu olur mu? İç savaş olmaz mı? Kavga olmaz mı? Yani mahkeme karar vermeden biz damga vurabilir miyiz? Ben şu an size damga vurabilir miyim?
Ben damga vurdum. O kadar.
Hakkınız var mı?
Hakkım var ve gerekirse kafa kadar.
Tamam. AK Parti'nin ülke yönetiminde memnun musunuz değil misiniz?
Çok memnunum. Erdoğan alnı secdeye değen adam. Ben Müslüman, ben Müslüman bir insanım ve Müslümanların galip gelmesini istiyorum bütün dünyada.
Emekli miyiz? Çalış.
Erdoğan da Türkiye'nin yolunu açtı, önünü açtı.
Ama Müslüman
Başımız dik. Müslümanız, Türk'üz.
Müslümanların galip gelmesi için e, güzel bir dil kullanmak gerekmiyor mu? Yani hainsin, şusun, busun.
Güz- güzel, güz- güzel dil kullanıyoruz, anlamıyorlar. Nus
Gerekirse sıkarım diyorsunuz. Yakışıyor mu size efendim? Ya niye bu ülkenin polisi var, askeri var.
yakış, yakışıyor.
Siz niye sıkıyorsunuz?
Yakışıyor. Gerekirse ben de polisim, ben de askerim.
Öyle mi düşünüyorsunuz?
Öyle düşünüyorum. Gerekirse jet uçağını kullanır, Amerikan donanmasına çakarım, o kadar.
Yapabilir misiniz?
Yaparım.
O kadar güveniyorsunuz.
O kadar güveniyorum.
Tamam bak.
Ülkücüyüm, milliyetçiyim ve Müslümanım. Bu bana yeter. Yüreğimdeki iman her şeyi yapmama yeter.
Uçağınıza binersiniz, Amerika filosuna dalarsınız.
Evet, dalarım.
Gerekirse.
Gerekirse, evet.
Ülkemiz için.
Ülkem için yaparım.
Eyvallah efendim. Son olarak söylemek bir şey var mı izleyicilerimize?
Var, var.
Seslenin, söyleyin.
Vatan hainleri ülkeyi terk etsinler. Terk etsinler, terk etsinler. Onlara yer yok.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor? Zor mu, kolay mı?
E, zor tabii ki yani. Bütün dünyada zor.
Çalışıyor muyuz, emekli miyiz efendim?
Çalışıyoruz, çalışıyoruz.
Allah bilir. İkamet hangi ilçe? Nerede oturuyoruz?
E, e, Kağıthane'de.
Hangi ilçede? Selam olsun. Bu hafta sonu sandığın başına gitsek efendim oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Yani e, kararsızım diyebilirim.
Şimdilik kararsız yazalım o zaman.
Kararsızım.
Teşekkür ederim. İyi işte.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Şu anda yaşam, yaşam felç.
Sizden önce birisi dedik ülke olarak uçuyoruz dedi.
Nereye uçuyoruz? Tepe aşağı.
Yol, köprü, baraj, İHA, SİHA dedi. Dünya lideri dedi Erdoğan. Herkes önünde eğiliyor dedi.
Şimdi köprü karın doyurmuyor ki. Yol karın doyurmuyor ki. Beton karın doyurmuyor. Tam ürev fabrika bütün işsizlik artmış.
Üretim fabrika değil mi? Öyle mi diyorsun? Gel gelelim katılın.
İşsizlik artmış. Hayat pahalılığı vurmuş. Nereye çıkmış? Aya çıkmış.
Yapamıyor mu hükümet?
Yapamıyor.
Peki bu pazar sandığa gitsek oyu kime vereceğiz?
Vallahi kime vereceğim? Ben Atatürkçüyüm, Atatürk'ün partisine vereceğim.
O zaman Cumhuriyet Halk Partisi.
Aynen öyle.
İkamet hangi ilçe efendim?
Esenyurt'ta oturuyorum ben.
Esenyurt'a selam olsun. Çok gidiyoruz oraya.
Evet.
Videolarımıza hiç denk geliyor musunuz?
Nasıl?
YouTube'da İstanbul T V.
Ya ben uğraşıyorum, çıkaramıyorum. Nereden çıkaracağız ki?
YouTube'a girin, İstanbul T V yazın çıkar. YouTube'da, internette.
Öyle mi?
Cep telefonu YouTube yazacaksınız, çıkacak o kadar.
Vallahi böyle araştırıyoruz, sağ olun da teşekkür ederim. Ama sizin görüşün nasıl? Milletin ne durumda? Millet ne durumda?
Efendim halk e, ekonomi birinci sorun. Şikayetçiler, geçinemiyoruz. Kiralar arttı.
Hükümetten memnun mu?
Olan da var, olmayan da var. Her türlüsü var. Sokak röportajı yapıyoruz. Nasılsın, iyi misin?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Şükür. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Berbat.
Öğrenci miyiz, çalışıyor?
Öğrenciyim.
Niye berbat? Sizden önce birisi uçuyoruz dedi.
Hemen konuşayım neden berbat. Öncelikle bu asgari ücreti yükseltmesinin veya mesela on milyar da olsa bir kere bizim alış gücümüz yok.
Alım gücü.
Öncelikle aynen öyle. iki milyar da olsa, olsa asgari ücret biz razıyız ama vergiler aynen öyle. Aynen öyle. Vergiler düşürüldüğü zaman bence daha mantıklı olur. Veya hmm, aynen öyle.
Rakam artıran bir anlamı yok. Alım gücü olsun halkın.
Aynen öyle. Ben mesela bu telefonu sekiz bin değil de üç bine alabilirdim vergisiz. Vergi almasın demiyorum ben bunu.
Uygun, makul.
Aynen öyle. Milleti zora sokacak bir şekilde vergilerle tamam yol yapıyor, köprü yapıyor da bunları geçecek bir araba değil. Otobüse binemiyoruz.
Zaten onlara para veriyoruz zaten.
Tamam da otobüse binemiyoruz yani. Bunları düşünülmesi lazım. Bir öğrenci akbili olmayan bir insan olsa mesela liseden mezun oldum üniversiteye girene kadar. Normal akbil kullandım diyelim yedi milyon basıyor. Git gel bir arkadaşınla buluşmaya gittin diyelim, en basit yemek iki yüz liradan aşağı çıkamıyorsun.
yedi lira.
En basiti diyorum. Yani öğrenciyiz. Normal bir insan çalışıyor olabilir tamam ama çalışınca da geçindiremez. Ben ayrı bir eve çıktım diyelim. Asgari ücret beş bin beş yüz T L, üç buçuk milyar en kötü bulursan daire buldun diyelim.
O da bulursan. Hangi ilçede oturuyoruz?
Ee, Zeytinburnu'nda oturuyorum. Burada Cevizlibağ'da hemen ileride.
Güzel. Bu pazar günü seçim olsa bir genç olarak ilk oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Şöyle öncelikle partileri bir değerlendirmem gerekir. Çünkü hiçbiri birbirinden iyi olmadığını düşünüyorum. Fakat e, gönlüm Mansur Yavaş'tan yana.
O zaman C H P diyebiliriz.
Aynen C H P diyebiliriz, adayı olur.
Peki.
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Şükür. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Vallahi ekonomi tabii zorluklar var.
Zor mu, kolay mı? Zorluklar var. Hangi ilçede oturuyoruz?
Fatih.
Fatih'te. Bu pazar sandığın başına gitsek oyumuzu hangi partiye vereceğiz? Genel seçimde.
AK, AK Parti.
AK Parti. C H P'nin Malatyalısın, Kayısı mı?
Malatyalıyım, evet.
Ben de Malatyalıyım, İzoluluyum.
Kalelisin.
Evet. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Efendim yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor? İstanbul'da, Türkiye'de.
Yaşam kötü, ekonomi ona paralel.
Daha kötü.
Daha kötü.
Peki.
İnsanlar kalabalıklarda birbirlerini eziyorlar.
Kalabalık kalabalıklarda yalnızlaşan bir toplum meydana gelmiş.
Sıkıntı bol. Kalabalık var ama yalnızlar. Eyvallah.
Yalnızlar, evet.
Efendim bu pazar günü sandığın başına gitsek ülkece, oyunuzu hangi partinin hanesine yazalım? Anket tarzı bir şey yapıyoruz.
Halkların Demokratik Partisi'ne.
H D P'ye yazdık.
Şimdiye kadar oyumu verdim. Bu seçim hariç. Bundan önce hep oyumu verdim.
Neden değiştiniz? Bir de H D P'ye gitmiş oy. Neden öyle oldu?
Y- yolsuzluk.
Yapamıyorum artık.
Yolsuzluk, hırsızlık, kibir.
üç Y demişti. Yapamadım onları.
Hay üç üç Y altı Y oldu.
Yolsuzluk, yoksulluk, yasaklar. Onları daha arttırdılar.
Tabii zam geldi.
Kibir çok önemli. Kibir de mi var?
Kibirin en alası var. Hem de şey, şeytanın mesleği.
Şimdi bir örnek verebilir misiniz? Mesela nasıl kibir?
Hemen verelim.
Lütfen.
Arayalım, bir milletvekiline ulaşabilirseniz şimdi beraber arayalım. Kibirin en alası.
Bu yetiyor diyorsunuz.
Yeter.
Asıl vekile ulaşamasa bitti.
Yani hay ulaştığınızda da değil. İşte şimdi siyah arabalar, çakarlar, çakmayanlar, öbürleri berikileri. Yani toplum bu şekil olmamalı. Ben Avrupa'da gençliğim geçti. Benim iki ev ötemde Hollanda'nın Tarım Bakanı oturuyordu. Ve benim haberim iki yıl sonra oldu. Adam bisikletle gidiyordu. Bahçesinde
Öyle çakar, makar, şatafat, tantana yok.
çakal yoktu ki çakar olsun.
Çakal yoksa bir çakar olsun. Çok aslında önemli bir şey söylediniz. İki yıl sonra öğrendim orada bakan oturduğunu.
Evet.
Ama bizde olsa aynı gün öğrenirdin. Yolunuz kesilirdi, G B T olurdu.
Hay yok canım, daha aday adayken ben onu anlardım.
Abi ağzınıza sağlık. Son olarak halkımıza bir seslenin bakalım. Ne diyorsunuz? Ne olsun? Ne, ne yapsınlar?
Ey halkım, benim gibi aldandınız yirmi yıl. Bundan sonra hiç olmasa aldanın, aldanmayın. Zarar, zararın neresinde dönerseniz kârdır. Ama ülkenin geleceği her şeyden önemlidir. Çocuklarınızın yarınlarını karartmayın.
Malatya'nın neresinde abi? Son olarak bunu söyle bana. Ben Malatya'nın İzoluyum.
Ben merkezindenim.
Selam olsun Malatya'mıza. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Ben
Ben Malatya'nın
Eyvallah.
Evet arkadaşlar, biraz önce de söylemiştim. Burası Cevizlibağ. Arkayı görün kamerayı. Türklerden çok yabancı var. yüz kişi geçiyor, sekseni yabancı dersek abartı olmaz. Tabi turistlere, yabancılara karşı değiliz. Alışverişlerini yapıp gitseler bir tamam ama bunlar buraya yerleşmiş. Türkiye'de kazandıkları para yurt dışına gönderiyorlar. Biz buna karşıyız. Mümkün mertebe bunların azaltılması lazım ki paramız bizde kalsın. Çalışıp para yurt dışına gönderiyorlar. Bu hoş bir şey değil, doğru değil. Biraz detayları çekin görsünler yabancıları. Hele bir tramvay geldiği zaman efendim merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasıl?
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Uçuyoruz.
Değil mi?
Ya, yani vallahi Ee, şu anda bizi idare edenler hep öyle diyorlar, uçuyoruz.
Yol, köprü, baraj nasıl uçuyor?
Gerçekten uçuyoruz.
Evet.
Evet. E şimdi ben yol yol köprü baraj mı yiyeceğim yani, onu mu yiyeyim, ne yiyeyim şimdi? Yani yol olmuş, arabam yok. Köprü yapılmış, arabam yok. Ben yol baraj.
Gitmedim köprüye para veriyorum.
Evet. Onu da, onu da veriyorum. Yani hayır, ondan ziyade kardeşim, ülkenin ihtiyaçlarına göre bir planlama yapılır. Ülkenin şu anda neye ihtiyacı var? O planlama üzerinde yürünür. Elbette ki yol köprü de lazım. Ama mesela şu anda mesela şu anda şeyden bahsediyorlar uzun zamandır.
Rengarenk.
Bu Kanal İstanbul'dan. E kardeşim, Kanal İstanbul insanlar ne yapsın yani şimdi, ne yapsın? Ah söyle bak.
Peki. Abi ekonomi kötü anladık. Bu pazar seçim olsa oyu kime yazalım?
H D P'ye veririm.
Halkların Demokratik Partisi. İkametimiz hangi ilçe?
Fatih.
Fatih. Azerbaycanlı. Vatandaş değilseniz olmaz. Türk vatandaş. Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkürler siz.
Ya şükür yaşam, geçim, ekonomi nasıl? Buraya baksanız iyi olur.
Bakmıyorum ben çünkü hükümetle aram hiç iyi değil.
Tamam benim de iyidir. Bu pazar seçim olsa kime oy vereceğiz abi?
C H P'ye vereceğim, kime vereceğim?
Yürütüyorum.
Hayırdır formülü?
E-ticaret üzerinden sadece.
Formülü bana da söyle, nasıl olacaksın?
E-ticaret üzerinden e, çalışma.
Tamam.
Ben Türkiye'de yaşayacağım.
Bunu kime yapıyorsun bu işi?
Ee, şey bu
Ama hemen. Evet. Özellikle zincir hepsini göster. Bu tarafı buraya buraya buraya. Sırtlarını değil yüzlerini çek. Konuşalım mı? Tamam geçti artık. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, sağ olun.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor İstanbul'da efendim?
Vallahi ben devamlı çalıştığım için be- benim için bir sıkıntı yok. Emekliyim. Var. Efendim?
Geçinebiliyor musunuz?
Ee, ben çok rahat geçiniyorum. Ee, e, tabii.
Hem emekli maaşı hem çalışınca.
Tabii.
Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Ee, Küçükçekmece.
Evde kendinizin geçinebilirsiniz.
Evet. Z- z- zamanında aldık.
Eyvallah. Bu pazar seçim olsa kime oy vereceksiniz efendim?
Vallahi ben e, şimdi eskiyi de gayet iyi bildiğim için e, yine gönlüm Tayyip'ten yana. Hep bir çözüm üretmeye çalışıyor.
AK Parti'ye.
E tabii.
Çözebilir mi efendim hayat pahalılığını, kiraları?
E, şi- şimdi çözebilir mi? Öbü- bakın öbürlerinde hiçbir şey, anlaşmazlık yok. Hiçbir şekilde anlaşamıyorlar. Şimdi bir e, ya zaten mesele orada, daha iyisi olsa daha iyisine vereceğiz.
Umut veren bir muhalefet yok.
Ama e, hepsini bir araya koyduğunuzda e, e tabii aralarında anlaşamıyorlar.
Eyvallah. Halka umut veremiyorlar mı efendim?
Şimdi bir eski koalisyonları gördük. Eski koalisyonlarda bana kitapçık attı. Kendi seçtiği adam Ecevit, yani Ahmet Necdet Sezer. Bana bir kitapçık attı. Dolar sekiz yüz liraydı. Gayet iyi biliyorum. bin sekiz yüz liraya çıktı. Anında, bir gecede.
Faiz yüzde yedi bin beş yüz oldu biliyoruz, evet.
Yani şimdi eskiyi bildiğim için, yaşadığım için e, e, kötünün iyisi, öyle söyleyeyim.
En iyisi AK Parti mi diyorsunuz yine?
Kötünün iyisi.
Peki AK Parti'ye yazdık efendim.
Siniz.
Teşekkür ederim. Videolarımıza hiç denk geldiniz mi?
Evet.
İstanbul T V, YouTube'da izleyin.
Ha, İstanbul Büyükşehir değil mi?
Yok, büyükşehir biz normal. Bizim büyükşehir alakamız yok.
Normal. Ben şimdi Atatürkçüyüm. Bir söyleyeyim mi? Metrobüse bindim otuz dört Z.
Şurası şu durak bu durak konuşmuyor, tamam mı? Ekranı bozuk. Bir. İkincisi taksi şoförüyüm. Un kapanını iki senedir burnumuzdan geldi.
Bitti. Geçen biz açtık.
Bakın bitti bitti diyorsunuz. Bakın bir şey söyleyeceğim ben size. Kesime bir şey söylüyorum. Sakın sakın Cumhurbaşkanı adaylığını koymasın. Yazık olur, hüsran oluruz.
Eyvallah.
Hüsran oluruz. Ben hiç memnun değilim Büyükşehir'den.
Bu pazar se ekonomi nasıl?
Hiç memnun değilim.
Ekonomi nasıl?
Vallahi mazota zam gelse millet inadına arabaya biniyor bak. Taksi şoförüyüm ben. Herkes memnun hayatından. Kimse bir ayaklama yapmıyor, yok bir şey yok. Memnun.
Zamlara devam.
Zamlara devam değil. Seçim olduğu zaman aman aman Büyükşehir Belediyesi'ne hiç memnun değilim. Hiç memnun bak memnun değilim. Oy attım memnun değilim.
Soru değil. Bu pazar seçim olsa kime oy verirsiniz?
He?
Bu pazar seçim olsa hangi partiye? Genel seçim.
Düşünmem lazım, düşünmem lazım.
Kararsız yazacağız şimdi. Peki.
Kararsın neden kararsın biliyor musun? Ne Kılıçdaroğlu, ne İmamoğlu. Bakın
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.